Evet, şimdi Doruk'cum ne yapıyorsun?
Evet, bugün bir duello yapacağız. Duello daha doğrusu. Evet arkadaşlar, bugün bir yarışmayla karşınızdayız. Bir tane para yarışması arkadaşlar. Yani pek para denemez ama bir tane yarışma. Ben şimdi babam bana beş beş dinlenme süresi verecek. beş. Bu süreler kaç dakika olacak babacığım?
Dakika yok.
Ha yani yani din, kendim kendim istediğim kadar dinlenebilirim diyor.
Evet, aha, evet.
Evet. İşte istediğimiz kadar dinlenebiliyoruz. beş hak veriyor. Eğer eğer beş hakkını kullanıp
Beş hak içerisinde her şınav için bir lira para.
hı hı. Hı hı.
Şınavlar düzgün yapılacak ama.
Hı hı.
Düzgün olması için de şu tahtayı koyuyorsun önüne, altına. Ha, oraya kadar ya, in, aşağıya inebilmen gerekiyor.
Evet şöyle.
Evet. Ha, ha. Arada bize de bakıyorsun. Ha. Ayaklarını biraz kapat. Evet. Popon yukarıda olmayacak, düz olacak şeyin. Evet. Ha. Hazır mısın?
Evet.
Bence çok ileri geldi ellerim. Biraz geri çek. Ha, bence daha iyi. Evet. Hazır. Başla. Bir.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Biraz iyi. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Dinlenebilirsin yorum diyor. Beş, beş dinlenme hakkı mı? Yedi. Sekiz.
Sekiz. On. Bu saymam, bunu saymam iyi olmadı, bu iyi olmadı. Bence dinlen biraz. Dinlenebilirsin ha? Dinlen bence. Biraz zorlanmam mı? Oo, parayı duydum. Doğru. Önceden beş tane zor yapardım, parayı duyunca. <laughs> Doğru, bu nedir ya? yirmi, oo, yirmi lirayı kaptı.
Yirmi lirayı kaptı. Yirmi lirayı kaptı. Doruk, o zaman demek ki senin potansiyelin var oğlum.
Şimdi buradan.
Beni beşle kandırıyordun her zaman. Beni beşle kandırıyordun.
Hayır.
İşte geldi baş belası. Baş belası geldi. Gel, ne oldu? Aa, gel bakalım.
Ya siz oradan izlerken çok rahatsınız biliyorum ama ben gerçekten kanter içerisindeyim. Diğer diğer dört hakkım var. Dört hakkım kaldı.
Oo, çok para kazanacaksın o zaman Doruk.
Onlar da ha?
Çok para kazanacaksın. Ne için kullanacağım bunu? Bilgisayar için mi?
Evet.
Bilgisayarda biriktiriyorum ya para.
Evet ama yar, yarı yarıya bölüşeceğim ben.
Evet. Demek bundan sonra sana hep yirmi şınav çektireceğim. Demek ki çekebiliyorsun.
E, e, babacığım hayır. Hayır zor. Çok zorlandım. Gerçekten şu anda bütün gücümü kullandım. Biraz dinlenmem lazım.
Rüzgar gel sen de biraz şınav çek. Hadi.
Rüzgar, sınav pozisyonu al.
Hadi bakayım. Şınav pozisyonu al. bir iki
Şu anda dizlerin üzerinde bu arada.
üç dört, beş, altı.
Ne çok saçma şınav çekiyor. Mekikleri yapalım ha?
Evet. Bravo. Alkış, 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 alkış Rüzgar.
Bir, bir beş daha yapalım, onu da mekikle yapalım. Bak elindekiyle değil, diğer eline.
Aferin.
Ya ben o elini demiyorum, diğer elini. Ya ben o elini demiyorum.
<laughs>
Şu elini. Şu elini, şu elini çak. Allah Allah. Şınav çekmiyorum tabii ki. Esniyorum.
Hazırlık öyle mi?
Hmm.
Evet Rüzgar sen de.
Belim ağrıdı. Planı bu. Last start.
Evet başla başla. Oo, oo. yirmi bir. Dur yirmi dört. Dur lan bir devam et. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. Ay, elle, ayaklarını düzelt. yirmi altı, yirmi yedi paralar gidiyor. yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz, <laughs> otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört.
Dur ya.
Dur çok yakın olmuş bu ya. Bunu biraz şey yapalım.
Dur beş.
Ha, şimdi otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz yedi.
Aha.
Tamam bitti bitti bak.
Hayır hayır.
Aa, değdi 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 değdi.
Değmedi lan. Allah aşkına.
Değdi bak şu anda değdi o zaman. otuz yedi.
Hayır.
Doğru. otuz yedide kaldın. İki, bir, diğer, diğer hakka geçecek.
Hayır. Hacım yapıyordum.
Şimdi mıcıkçılık yok.
Hacım ne yapayım?
Mızıkçılık yok. Mızıkçılık yok.
Babacığım ama sen sen de abicim ama sen e, ben ikinci hakkımı kullanmadım ki.
otuz yedi ikinci iki hakkını kullandım. E şimdi bıraktım bak şu anda.
Babacığım sen ba sen bana daha önceden bıraktın dedin çünkü.
Tamam kamerayı izletiriz hakeme. Annen hakem kamerayı izletiriz. Oradan karar veririz. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. otuz yedi mi? Dinlen biraz.
Şöyle durmak, şöyle durmak bırakmak mı ya? Şöyle durmak.
Ama ayakların böyle yere değdi. Diye ayak kısımların düz olmadı.
E, e. Hacım devam ettirelim.
Tamam izletiriz. Yan çevir. otuz yediden devam. Yan çevir yan. Şeyi yan çevir. Heh.
Dur bir.
otuz dokuz.
Dokuz.
kırk. kırk bir. kırk bir. Hadi kırk bir.
Kırk bir. Kırk iki.
kırk iki. Değiyor mu? kırk üç evet. kırk dört. <laughs> Vay ya para nelere kadir. kırk dört.
Hacım ama babacığım dur bir. Ama sen onda yorduğunda ben kırkta bırakacaktım. O yüzden o hakkımı silme.
Tamam.
Hala dördüncü hakkım var.
Tamam. Tamam.
kırk üçte bıraktım.
kırk dört oldu. kırk dört.
Üç, üç hakkım kaldı.
kırk dört, iki kaldı. Onu sonra konuşacağız. Onu sonra konuşacağız ya.
Ee, baba.
Onu sonra şeyde kamerada görüp konuşacağız.
Baba. Tamam.
Tamam.
Böyle, bunu yapmaya var mısın böyle?
Tamam istediğin gibi yap. dört. Elinde bir şey varsa acır. Ben sana söyleyeyim.
Ee, elimde bir şey yok.
Hı. Tamam. Hazır.
Hocam şöyle yapmak var mı?
O yok yok öyle yok. Hadi hadi hadi.
<laughs> Vallahi hile olur.
kırk dört. Şınav pozisyonu al.
Bir. Şimdi bir de bu alçaltma fazla oldu.
kırk beş. Yo yo olmaz Doruk'cum. Bak mızıkçılığa başladın. kırk beş, kırk altı, kırk yedi,
Kırk yedi.
kırk sekiz,
Kırk sekiz.
kırk dokuz.
Kırk dokuz.
Şınav pozisyonu al Rüzgar senden.
Dokuz.
Hadi hadi abi bek.
Elli.
elli.
Elli bir.
Değmedi değmedi. Yaklaşmadı daha doğrusu.
Bir.
elli bir.
Elli.
Oh. <laughs>
Babacığım dur ya. Zaten sen benim babacığım sen sen benim dinlenmeme izin vermedin.
Bu, bak, bu.
Hakan.
Doruk bıraktıktan sonra dinlenebiliyorsun. O şey esnasında dinlenmene gerek yok yaparken.
E, babacığım hayır orada.
Üç, üç hakkın oldu. Lütfen mızıkçılık yapmayalım. Üç hakkınız oldu. elli üç, elli dört, biraz daha değiş.
Elli üç, elli dört, elli beş, elli altı,
elli altı, elli yedi, elli yedi devam et. elli sekiz.
sekiz,
elli dokuz, altmış. Tamam yorum. Bravo bravo bravo. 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 Biraz daha biraz daha biraz daha inmen lazım. Biraz daha inmen lazım.
altmış yedi,
Bravo. Yüze doğru.
altmış
Hadi be.
altmış.
Aa! <laughs> Aslında kabul etmem ama neyse. Mücadele önemli. Mücadele evet. Bravo. Bravo. Bravo.
Orada tüm gücümü kullandım. Baya fazla bir mola vermem lazım.
yüz olabilecek mi? yüz olabilecek mi?
kırk, kırk yapmam lazım.
Oo. Silahlı geldi.
Bu şey.
Silahlı geldi. Silahlı rüzgar.
Kırk, kırk,
Ateş, ateş, ateş.
three.
Buyurun son set.
otuz yapmam lazım.
Son set.
Eğer otuz yaparsam yüz olacak.
Hadi bakalım.
yüz T L.
yetmiş bir, yetmiş iki yavaş, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş biraz.
yetmiş bir, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, hadi hadi, seksen, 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 bir, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört.
Az daha diyeceğim.
Hadi bravo Doruk. seksen bırakma. Pes etme. seksen altı. Hadi Rambo seksen yedi. seksen sekiz. Biraz titreme var herhalde. seksen dokuz. <laughs> Bravo. doksan. Bravo Doruk. Neyse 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 bravo. Mücadeleden dolayı tebrik ediyorum. Gözlerinden öpüyorum.
Bir onluk daha kaldıracağımı düşündüm ama normalden fazla yapamı yapamıyorum.
Tebrik ediyorum seni. Gözlerinden öpüyorum. Ne yapıyoruz?
Rücü bamba kanalına abone olmayı unutmuyorsun.
Tamam.
Lütfen bu terler için.
Görüşürüz.